Evet, öncelikle herkese merhaba. Ben Mnki kanalından Emre. Bugün sizlerle beraber The Dark Legions oynuyoruz. Evet, bu The Dark Legions nedir? Nasıl oynanır? Türk yap, e, Türk oynayanların hiçbirisi yok. Yani genellikle bu oyunları Türk oynamamış. Türkler oynamamış. Neden oynamamış? Çünkü bu oyun pek popüler bir oyun değil. Fakat acayip efsane bir oyun. Şimdi e, acayip efsane olmasına gelirsek neden efsane? Bir strateji oyunu. Köy oyunu, köy kurma oyunu gibi düşünün. Savaş var, şey var. Fakat normal böyle hani Sultan Empires'ları falan geçin. Öyle köy kurma değil. Belirli köy kurma böyle eski kafa köy kurma gibi düşünebiliriz. Şimdi e, oyunu ilk açtığınızda size single player, multiplayer diye bir seçenek geliyor zaten. Menü geliyor. Oradan ayarlar yapabilirsiniz. Bu arada arkadaki dalgalanma benim ekran kartımın e, boyutunun yüksek geldiğinden, oyunun bu veri yolunu desteklemediği için altmış dört biti desteklemiyor. Oyun sadece otuz iki bitte oynanıyordu. Fakat ekran kartım altmış dört bit olduğu için ve grafikler en yüksekte olduğu için arkada böyle bir salak saçma bozulma oluyor. Kusura bakmayın o yüzden. Ve e, arada F P S'te drop girerse vesaire oyunda kusura bakmayın. Dediğim gibi bilgisayarım biraz kötü fakat ekran kartım idare ediyor <laughs> olayı. Şimdi e, game type buradan Defend the Crown yapın. E, standart olursa size göstereceğim oyundaki belediye e, şey, oyundaki şeyler yıkıldığı zaman bitiyor. Defend the Crown olunca ne oluyor? Kral var. Kral ölünce oyun bitiyor. Map size large, small, bunların istediğinizi ayarlayabilirsiniz. Number, kaç kişiyle oyuna gireceksiniz? Single player'dan bahsediyorum. Multiplayer oynanmıyor şu an çünkü server yok kendi kendine ait. Fakat kendi server, yani kendi internetinizde oynayabilirsiniz arkadaşlarınızla. Ee, bu sabit bir I P'niz varsa port açıp oynayabilirsiniz yani. Ee, number of players, yani kaç kişi oynayacağım? Ben şu an sekiz kişi ayarladım göstermek için. Burada map time, yani hani map'in teması karlı mı, yağmurlu mu, yoksa bahar şey gibi mi? Ben de şu anlık e, bahar yaptım. Land type, land mı olsun, island böyle ada gibi mi olsun, rivers mı olsun? Artık pek İngilizce, Türkçelerini bilmiyorum, bildiklerini söyleyeceğim size. İstediğiniz yapabilirsiniz. Terrain, bu da düzlüğü. Hani nasıl olsun, düz mü olsun, böyle dağlı gibi mi olsun, hilly mi olsun? Ben hilly dedim. E, resource, yani e, sizin elinizdeki malzemeniz çok mu olsun? Düşük istiyorsanız low, normal istiyorsanız normal, high istiyorsanız, yani fazla istiyorsanız high yapabilirsiniz. Ben normalde bırakacağım. Difficulty, zorluk. Bunu zaten bilmiyorum yoktur. Very hard, hard falan vesaire. Weather, yağmurlu, hani yağmur olsun mu olmasın mı? Medium, heavy, none, fark etmez, istediğiniz yapınız. Şimdi burada takım seçme farklı. Mesela ben birinci takımmışım. Pink, sen. Ben bir. Eğer ben birsem benim takımımda olmalı isteyenleri birinci takım alıyorum. Red mesela. Ben demişim ki red benden olsun bir.
Ama mesela ben şu an diyorum ki red benden olmasın. Green benden olsun. Mesela bu. Mesela red ile blue oldu, green ile pink oldu. Yellow ile black, orange ile white takım. Şimdi arkadaşlar bu oyunu nasıl oynandığına geçelim. Taktiklerine geçelim. Nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor göstereyim size. Şimdi önümüze geldiğimizde king'imiz var. Hemen king'imizi içeri sokuyoruz. Köşede doğmuşum yine, bu çok şans ikidir köşede duruyorum. Ben bir video daha çektim fakat ayarlar orada adam akıllı yapamadığım için biraz sıkıntı olmuş. Hoşuma gitmedi pek. Dediğim gibi F P S drop vesaire yaşanırsa arkadaşlar kusura bakmayın, dediğim gibi. Biraz sıkıntı. Ama yapacak bir şeyim yok. Hani videoda çekmem lazım size. Ee, bunun serisi de gelebilir arkadaşlar. Şimdi şöyle bir etrafı keşfediyorum bu arada. Çok iyi. Bu tarafta kalması e, Golden'ın çok iyi olmuş. Şuraya bir tane Warehouse koyalım. Şimdi Warehouse ne? Mesela adam burada odun kesti. Direkt buraya götürecek. Normalde o olmasa buradan tek götürecek ana belediye kadar. Mesela bu. Şimdi şuraya bir, şöyle iki, şöyle üç. Üç tane bir şey yapalım. Sen odun kırmaya başla. Şimdi bizim bu taraflarda mı düşman var? Ne tarafta düşman var ben bilmiyorum. Çok araya koyacağım o yüzden böyle şeyi. Taşı da şuradan kassınlar. Biraz adam çıkartacağım şu an. Bu adamlar da çalışan işçi, işçi gibi düşünebilirsiniz. Köle gibi. Mesela. Düşünebilirsiniz nasıl isterseniz. Şöyle şu şekilde şuraya da yapacağım adamları. Ee, adamlar mesela kesin çalışsın. Biraz daha koyalım mouse'lardan. Şöyle yeter sanırım. Tamam. Şöyle oduncu olsun bayağı. Çünkü oduncu arkadaşlar oyunda ilk lazım olan şey. Fakat ondan sonra odun çok buluyorsunuz. Taş lazım oluyor. Taş alacağız. Şimdi gördüğünüz gibi Baba Barracks kuruyoruz. <clears throat> Artık nasıl okunuyorsa. Barak. Barracks. Ve asker çıkartacağız burada. Önce biraz warrior çıkartalım. Ben tabi atçıyla yarışacağım hocam, orası ayrı da. Şuradan iki kişi taş kassın. Ee, bir tane blacksmith yapalım. Şöyle. Hatta siz de yardım edin adama. Hı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Şunlar şuraya gidecek. Bunları buraya ayarlıyorum. Siz de taş kazabilirsiniz. Burada şu an odunumuz yetersiz kalacak yakın zamanda eğer odun kırmazsa kimse. Şu an kırıyorlar zaten. Evet. Bunlar ayarlandı. Şimdi buradan basalım. yüz odunumuz kaldı. Bayağı az.
Evet. üç, dört, şuraya gir. Hatta sen de beş ol. O adam bize kalsın böyle diyecektim. Fakat zaten dört tamam. Bu iş tamam. Burada da böyle bir yerimiz var. Güzel bir yer. Şimdi e, ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bunları da oduna yollayacağız. Çünkü oduna çok ihtiyacımız var dediğim gibi. Bunlar taş kazıyor. Şu an çalışanımız çok. Şunları geliştireceğiz arkadaşlar. Bunlar da özel. Bu baltayı mesela ben aldım. Mesela bunlar daha hızlı kıracak şimdi. Gördüğünüz gibi biraz daha hızlı bunlar. Backpack on tane taşıyorlar. on iki tane taşıyacaklar. Artırıyor yani özellik bunlardan. Bir de askerlerimiz var. Askerlerimizi alalım. Gidelim. Ee, baskın olursa kusura bakmayın. Saat gecenin on ikisinde çekiyorum. Ee, bizim evdeki ahali kusura bakmayın biraz dengesizdir. <clears throat> Şimdi şöyle bir gidelim askerlerimize. Kimse asker basmamıştır zaten şu saatte. Şu an yanımızda kim var? Bunu keşfetmeye çalışıyoruz. Atlı olsa daha hızlı gideriz diyecektim. Kimse de vuramadı ama bak. Blue varmış bu tarafta. Tam bu taraf düşman. Bunu anlamış olduk. Evet. E, şu an oyun sizde donmuş olması lazım. Bir gelmesini bekliyorum size. Gelmiştir umarım. Tamam. E, kusura bakmayın. Ev ahalisi dediğim gibi ayaklandı. Hemen basıldı. O an bir pot kırmadım ama ses çıkartmadılar Allah'tan. <clears throat> Evet. Askerimizi bastık. Atımızı da geliştirelim. Odun sıkıntımız yok şu an. Odun sıkıntısı çekmiyoruz Allah'a şükür. Şu oduncuyu şuradan kurtaralım. Adamlara engel alıyorlar. Abi niye buradan giriyorsa ben anlamadım. Gir dayı buradan işte. Girsen de buradan. Niye dolaş dolaş iş yapıyorlar ya? Gel de şuradan kes ya, şuradan kes lan. Adamların önüne önüne geliyorlar. Tamam. Şimdi atlarla bir de bu tarafa gideceğim. Bakalım kim var. Umarım bu tarafta düşman yoktur. Şu tarafta düşman olması beni çok sıkar. Drafting yapalım, bir guard falan açılsın. Guard tower, guard tower koyalım. Arkadaşlar oyunun amacı bu. Yani castle'lara patlatıp edeceğiz. Geliştireceğiz kendimizi. Kralımızı öldürtmeyeceğiz. Kralımızı öldürürse oyun biter. Yani bu bölümlük bu kadar olsun. Ben bu devamını bir şekilde çekerim. Dediğim gibi. Hani şimdi videoda fazla uzun olmasın, canınız sıkılmasın. Bu genel bakış. Hani nasıl oynanır, nasıl yapılır gibisinden. Zaten fareyle oynanıyor klavyeden motoru. Fakat şöyle size göstereyim çünkü ben önceden çok zorlanmıştım. Bunun e, hile menüsünü açarken küçükken oynadığımda ben eskiden benim internetim yoktu.
O zamanlar hep bu oyunu oynuyordum. Sürekli sürekli, yani hiç canım sıkılmıyordu. yedi yirmi dört bunu oynuyordum. Strateji oyunlarına zaten aşığım. Severim. Ee, hile nasıl açılır? Nasıl konsoldan açılır? Şimdi bunun konsolu çok değişik açılıyor. Enter'dan falan değil arkadaşlar. Adamlar böyle bir şey yapmış ki abi neden böyle bir şey yapmış anlamadım. Fazla zor değil fakat hani on beş on üç yaşındaysanız belki size zor gelebilir klavyeyle aşina değilseniz. C T R L Shift, e, uzaktaki Shift'e de basabilirsiniz. Sol taraftaki Shift'e de basabilirsiniz. Hepsinin açılıyor. E, C T R L Shift, bir de söylemeyi unuttum, M. Yani M harfine basıyorsunuz, açılıyor. Bundan isterseniz adamlarla sohbet edebilirsiniz. Mesela ortak bir yere girersiniz. Hani mesela tamam, aynı internette olduğunuzda sohbet etmezsiniz fakat hani adam yanınızda falan olur arkadaşınız. Fakat e, mesela ne bileyim e, sabit bir I P'niz varsa, dediğim gibi portunuzu paylaşıyorsanız burada chatten sohbet edersiniz. Fakat bu chat'i neden böyle yapmışlar bilmiyorum. Hile kodları arkadaşlar internette var. Ben pek hatırlamıyorum hile kodlarını. Dediğim gibi bence gerek yok. Bunu da buraya save'leyeyim hatta. Ee, YouTube bölüm bir diyelim, kaydettik. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve The Dark Legions'un devamı gelecek. Dediğim gibi biz Warcraft üç vesaire oynayacağız bu kanalda. Hani nostaljik oyunları oynayacağım çünkü bilgisayarım fazla kaldırmıyor. Hani dediğim gibi işlemcim biraz kötü. Ekran kartım idare ediyor o durumu. Dediğim gibi fazla nostaljik oynayacağız biraz. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. E, yorumlarda da fikirleriniz varsa belirtebilirsiniz. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet.